Topal Selahattin'in yanında veya bir başka gazinoda çalışırken şahit olduğun, birebir gördüğün veya yakınında bulunduğun, silahlı çatışmalara muhatap olduğun kabadayıların hayatlarıyla ilgili kesitlerden, eski Adana kabadayılarından
Anlatayım.
İnce Cumali'nin ölümü.
Ölümü. Ben o zaman Marmara'da, yazlık Marmara'da, şimdi orası fuar falan olmuş. Demir Köprü derdik biz.
Evet.
Demir Köprü civarında yazlık pavyonlar vardı. 9 tane yazlık pavyon vardı. Yani yine ben Marmara'da çalışıyorum. O zaman garsonluk yapıyorum yalnız. Garsonluk yapıyordum. Bu bahsettiğim olaydan çok önce bir olay. İşte havuz pavyon dediğim yer arasında bir yeni pavyon var. Tamara Mehmet derlerdi oranın sahibine de. Yeni pavyonun sahibine. O da enteresan bir adamdı. Onu da anlatırım. Ondan sonra baktık pat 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 silah sesleri. Herkes koştu tabii. Gazinolardan herkes koştu. Dediler İnce Cumali vuruldu. Masada Bornovalı Nuri, Asker Mustafa, ondan sonra Deveci Abdullah, birkaç kişi var böyle. Yani o Adana'nın o zamanki kabadayılarından. Bornovalı Nuri de Deveci Abdullah'ın misafiri olarak geliyor. İnce Cumali de bunlarla beraber. İşte o zamanın kabadayıları bunlar. Ondan sonra yanlarında bir de böyle mukallit bir ismini şu anda hatırlayamayacağım onu. Hep böyle gittikleri yere onu götürüp böyle şaklabanlık yapar falan filan. Ona gülerler, şamata yaparlar falan. O tabakları atmaya başlıyor falan masadan. Tabak atmak demek kötü bir şeydir gazinoda.
Hakaret.
Hakarettir. O zaman işte Sırrı hemen, bunlar pistin kenarında oturuyorlarmış. Hemen Sırrı koşuyor, pistin ortasına çıkıyor, başlıyor sıkmaya.
Sırrı Abucalar.
Tabii, başlıyor sıkmaya. İşte o anda herkes masanın altına giriyor. Ama Allah rahmet eylesin, İnce Cumali vuruluyor. Hep orada dediler İnce Cumali vuruldu. İşte o hadise o şekilde oldu.
68 senesi.
Doğru.
Topal Selahattin'in anlattığına göre de karşılıklı işte şakalaşma var.
Heh.
Bu şakalaşmanın sonunda Sırrı Abucalar işte alınıyor.
Alınıyor. Şöyle tabak atıyor. O mugallit dediğim adam şaklaban biri. Hani bu filmlerde olur, padişahların şeyleri, hokkabazları olur ya, öyle bir adamdı.
Yani şahsen adamı tanıyorum da yüzü gözümün önünde de ismini şu anda hatırlayamadım. O böyle tabak falan atınca, piste tabak falan atınca hemen Sırrı zaten demek ki aralarında da herhalde bir şey varmış ki demek ki o bilinçli atılmış olabilir.
Limoni.
O da bilinçli sıçrayıp piste sık ateş etmiş olabilir.
Ateş etmiş olabilir.
Yani öyle bir hadise yaşadı.
Ölüsünü gördün mü orada?
Ölüsünü hep gördük. Tabii canım, polisler geldi ondan sonra vesaire. Aldılar götürdüler şeye, ilk yardıma o zaman. Gördük yani. Allah rahmet eylesin. O da onun kardeşi de bak öcünü bırakmadı yalnız. Öcünü bırakmadı Şevki.
Şevki.
Ringo Şevki derlerdi.
Audio Jungle.